Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Gündeme ilişkin gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz ki bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Milli Teknolojileri Tanıtım Töreni'nde konuştu ve inanılmaz açıklamalarda bulundu. Peki nereden nereye geldiğimizi aslında çok net bir şekilde özetleyen bir konuşmaydı bu konuşma. Gelin bu konuşmanın detaylarına bakalım. Ne dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan? yirmi yıl öncesinde sadece altmış olan, bakın, savunma alanındaki proje sayısı artık bu yılla birlikte, yani iki bin yirmi iki itibariyle tam yedi yüz elli rakamına ulaşmış durumda. Evet, yanlış duymadınız. altmış olan savunma sanayi ile ilgili, savunma alanı ile ilgili işte proje sayısı tam yedi yüz elli civarına gelmiş durumda. Bu gerçekten savunma adına, savunma sektörü, savunma alanı adına önemli bir gelişme. Takdir edersiniz ki bazı ülkelerden İHA istediklerini ancak İHA'yı vermediklerini ve kendilerinin de, yani Türkiye olarak hem milli hem de yerli duruşla beraber Aksungur'u, aynı zamanda Akıncıları ve tabii ki milli gururumuz olan Bayraktar'ı hayata geçirdiklerini söyledi. Önemli bir ayrıntı aslında bu. Savaş gemimizi artık üretmiş durumdayız. Yanlış duymadınız. Savunma alanında geldiği günden itibaren, hükümete geldiği günden itibaren savunma alanındaki yatırımlara hız veren Cumhurbaşkanı Erdoğan söylediği ifadede aynen şu not. Nedir o? Dedi ki kendi savaş gemisi olan on ülkeden biri olduğunu ifade etti. Bu tabii ki Türkiye için büyük bir başarı ve biz de tabii ki haliyle bundan büyük gurur duyuyoruz. Ve bununla beraber insansız hava aracı ve SİHA üreten üç ülkeden biri olduklarını da sözlerine eklemiş oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gerçekten gurur verici, takdire şayan ve bir kez daha bununla gurur duymuş oluyoruz. Devam edelim. Sadece yapılanlar ve yapılmak istenenler bununla mı sınırlı? Tabii ki hayır. İHA yapımında kameralara ambargo konduğunu ifade etti. Yani İHA yapılırken İHA'nın kameralarına ambargo konulduğunu ve o azim ve gayretle kameraları da yerli ve milli olarak sunduklarını ifade ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sadece savunma alanında bu kriterler mi? Yani İHA'lar mı, SİHA'lar mı, aynı zamanda İHA kameraları mı? Tabii ki hayır. Bununla beraber başka üretilen unsurlar da var. Nedir onlar? Gelin detaylara bakalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadesiyle füze istedik vermediler. Sonra kendi füze sistemimizi kurduk diyor. Dile kolay. Kendi füze sistemimizi, atak helikopterlerinin de özellikle terör unsurlarını yok etmede çok ciddi iş yaptıklarını da ifade ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ciddi bir atılım, ciddi bir adım aslında bu. Düne kadar dışarıdan aldığımız helikopterler ve bunun yanında araç gereçler artık hem milli hem de yerli olarak dağ bayır demeden terör avına, terör unsurlarında kullanılmaya da devam ediyor. Geçmişte Anka olarak üretilmişti helikopterlerimiz. Artık Aksungur olarak da daha bir üst segmene çıkartılıp yine terör unsurlarında kullanılmaya devam ediyor. Peki Peki yine milli gururumuz olan Gökbey helikopteri içinde herhalde birkaç kelam etmemiz gerekir değil mi efendim? Gökbey helikopterlerini de artık Türkiye üretiyor. Milli gururumuz olan bu helikopterler artık vatan savunmasında en iyi şekilde mücadelesine devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan özellikle sözlerine şu ifadeyi de ekliyor. Havacılık ve uzay sanayi olarak çok daha iyi işler yapmayı da tabii ki kafalarına koyduklarında özellikle ifade ediyor. Yani anlayacağınız şu, hedefler büyük ve hedefler zirve olarak nitelendiriliyor. Çok daha büyük işler yapılacak anlaşılan o ki çıktığı bu yolda Sayın Cumhurbaşkanımıza yolunun açık olmasını, dualarımızın kendisi için ve Türkiye'miz için olduğunu da özellikle ifade ediyoruz. Aynı zamanda Hürjet eğitim uçağının denemeleri de devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ifadesi bu. Milli Muharip uçağımızı da inşallah Allah izin verirse iki bin yirmi üç yılında da hangardan çıkarıp hangardan çıkarıp bütün dünyaya göstereceğiz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. İlk uçuşunu fazla gecikmeden fazla gecikmeden gerçekleştirmeyi de planladığını söylüyor dünya lideri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Özellikle hava sanayinde kompozit malzemelerinin üretildiğini ve bu üretim noktasında da bin kişinin istihdam edileceği kompozit tesisinin de açılışını gerçekleştireceklerini ifade ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve son nokta. Hali hazırda dördü haberleşme, üçü de gözetleme alanında faaliyet gösteren yedi uydumuzun da görevinin devam ettiğini de sözlerine ekliyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Çıktığı bu yolda ve savunma alanındaki bu müthiş başarıyı da herhalde takdir etmek gerekir. Her ne kadar birileri istemese de, birileri görmek istemese de, birilerinin aklına yatmasa da, birileri bu durumdan inanılmaz derecede rahatsız olsa da görünen o ki Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye ve onun önderliğinde Türkiye Cumhuriyeti savunma alanındaki yatırımlarına hız kesmeden devam ediyor. Yolun açık olsun Cumhurbaşkanı Erdoğan. Rabbim yar ve yardımcın olsun.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.